Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrardan merhaba söyleyeyim. Ee, Echeveria sukulent çeşidi. Ee, bu bizim için değerli bir sukulent. Ee, şuradan değerli oluyor. Ee, diğer sukulentler gibi bundan çelik alamıyoruz. Yani çelik kesilecek herhangi bir yeri olamıyor. Çünkü boyu çok kısa olduğu için. Bunu sadece yapraktan üretiyoruz. Yapraktan üretildiği için zaten değerli oluyor. Üretmesi bir yılı geçiyor. Yani yaprağın büyümesi, patladıktan sonra tekrardan dikilmesi e, uzun bir zaman alıyor. Ama görüntü olarak da çok güzel bir sukulenttir. Şurada da gördüğünüz gibi. E, bu yazın güneş gören yere koyarsanız eğer şu kırmızılık olan yerler tamamen kıpkırmızı olur. Görüntü olarak çok güzeldir. Boyu kısa kalır. Eğer gölgeye koyarsanız yaprak arası açılır. Ona çok dikkat edin. Fazla suya e, zaten echeveryalarda e, fazla su istemeyen e, türlerden onlar da. Bunu şimdi e, bir tane yaptık. Burada şimdi biz yapraklarını kırıyoruz. Devam edelim. E, nasıl kırıyoruz? Nasıl kırmamız gerekiyor? E, onu hep beraberce. Öncelikle yanınıza bir tane e, yaprağı koyacak bir kap, bir tane de çöp alın. Önce en alttan böyle şu sarı yaprakları bir toplayıp önce burayı bir boşaltalım. Sadece çünkü yapraktan çoğaldığı için yapraklarını ziyan etmek istemiyorum kırarken. Çünkü bu tarz bitkilerde yaprağı kırarken eğer yaprağın uç kısmını bitkinin ana gövdesinin, yani şu gövdenin üzerine bırakırsanız, yani yaprak yarıdan veya uç kısmı kırılıp orada kalırsa e, yaprağınız patlamayacaktır. Bu çok önemli. Onu söyleyelim. E, zaten gördüğünüz gibi Yani şunun şimdi neresinden çelik alınabilir? Kesinlikle çelik alınmıyor. Yalnız sadece şuralardan işte birkaç çelik alabilirsiniz. O da e, köklenip şu forma gelmesi bayağı bir zaman alır. Onun için yapraktan bunu çoğaltmak e, daha mantıklı oluyor. Yaprağı kırarken her yaprağın, unutmayın, kendine göre bir kırılma yönü vardır yani. Onu e, bilmiyorsanız birkaç, yani bir iki yaprak kırdığınız zaman yönün ne tarafa olduğunu hemen çözersiniz. Aşağı yukarı, bazen bazısı aşağı doğru kırılır. Bazısı sağa, bazısı sola, bazısı da yukarı doğru. Yaprağı kırarken şurada gördüğünüz gibi, yani şu uç kısmı, en uç kısmı kesinlikle tam kırılacak. Tam kırılmadığı zaman e, bu yaprağı dikseniz de patlamayacak, onu söyleyelim. Onun için kırarken hiç acele etmeyin. Şöyle sarı yaprak çıktığı zaman, yani yaprak artık yumuşamış, sertliğini kaybetmiş. Bunu hiç dikmenize gerek yok, zaten olmayacak. Size burada diri yapraklar lazım. Yani diri dedim, şöyle yaprağı ezdiniz mi ezilmeyecek. Gayet etli ve sert olacak. Bitki çok uzun zaman susuz kalırsa yumuşar. O zaman yaprak kırmayın. Ee, bitkiye biraz su verin. iki üç gün sonra o yaprakların tekrar şiştiğini göreceksiniz. Yani tekrar eski haline su çekecek çünkü. Çektiği zaman o zaman kırabilirsiniz. Yaprağın, e, yani yapraktan patlatmanın e, mevsimi olmaz. Sadece e, yaprağı dizdikten sonra yarın yaprağı dizeceğiz inşallah beraberce. Ben bugün çünkü bunları kırıyorum. Kırmak bunları bayağı bir iş. Hiç acele etmeyeceğiniz böyle bir iş yaparken. Daha doğrusu sukulent dikerken, çoğaltırken, bakarken, altını boşaltırken kesinlikle acele etmeyin. Acele edilecek bir durum değil. Eğer o anda yapmak istemiyorsanız işinizi olduğu gibi bir bırakın. Atıyorum üç saat sonra, beş saat sonra veya ya ertesi gün tekrar aynı kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Bu çünkü sıkıntıyla, stresle yapılacak bir iş değildir. Onu söyleyelim. Yapraklarımı ben kırmaya devam ediyorum.
Söylediğim gibi bak, yaprak bu hafif sağa sola oynattığınız zaman hemen kendi kırılıyor zaten. Şimdi ben buna şöyle bir şey yapıyorum. Şurada göstereyim. Belli bir yere kadar yaprağı kırdım, aldım. Yani altını boşalttım. Bu benim için yeter. Yani bu bitkiden atıyorum yirmi veya otuz yaprak aldım. Daha sonra bu bitkinin kafa kısmını dört ya da beş yaprak bıraktım. Zaten görüyorsunuz şurada. Kafa kısmını kesip aldım. Neden kesip aldım? Şurada hatta göstereyim. Yani bu bunu, bu bunun devamıydı. Şöyle. Şöyle bu bunun devamıydı yani. Ben bunu şuradan kestim aldım. Kesip aldığım üst tarafı tekrar yapraklarını kırdım. Şu hali verdim ona. Yani bunu ben şimdi bu kafa kısmını tekrardan dikeceğim. Burayı da yaprağını alıp boşalttıktan sonra, yaprağını da alıp boşalttıktan sonra bunu tekrar ben dikeceğim. Echeveryalara çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ee, bunu diktiğiniz zaman Echeveria modellerinden bahsediyorum. Buna üç beş gün su vermeyin. Veya bir hafta su vermeyin. Yazın daha az olabilir de kışın en az bir hafta su vermeyin. Ee, ilk sulama, yani can suyu falan vermiyorsunuz. Çünkü Echeveria modelleri bu şekilde dikildiği zaman sulanırsa çok çabuk çökme yapar. Bilginiz olsun, bu çok önemli. Bunu ben e, bu şekilde kestikten sonra bunu ben istersem bir büyük saksıya, on üçlük bir saksıya dikerim. Veya bu şekilde ben bunu bu viyolde de tutsam, bunu gübreyle tekrar destekleyeceğim için bana buralardan, yani şuralardan, şuradan, şuradan, buradan bitki sıkışma yap. Yani sıkışma derken üstten kestiğiniz zaman bitki yukarıya doğru büyüyemeyeceği için, yukarıya doğru büyüyemeyeceği zaman bütün gücünü bedenine verir. Bedeni de bunun irilenip ağaç gibi olmayacağı için bu sefer bitki yavru patlatacak buradan. Yavru demek şuradan patlatacak, buradan patlatacak. Yapraklardan zaten kesinlikle patlatacak. Onun için bu yaprakları ben buna bıraktım. Siz de keserken dört beş yaprak böyle bırakırsanız şuralardan hep patlayacağını veya şuradan bile patlayacağını Zamanla göreceksiniz. Tabi bunun patlaması biraz zaman alacak, onu söyleyelim. Yani anlatmak istediğim aslında şu. Bak bu da aynı bitki. Bak üstten kesilmiş. Zaten bu şunların şu an içinde bile bu halde olanlar var. Bitki artık buralardan kendi tekrar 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 yavru patlatmaya başladı. Dibinden de patlatmaya başladı gördüğünüz gibi. Siz ne yapacaksınız burada? Bitkiye biraz yardımcı olacaksınız. Nasıl yardımcı olacaksınız? Bu yavrularını büyütebilmesi için üst gövdeyi kafadan, yani kafa kısmını kesip alacaksınız. Eğer ki tabii çoğaltmak isterseniz, ki zaten bu şekilde yaparsanız, yani illa çoğaltmak burada gaye değil, bitkiyi rahatlatmış olursunuz. Kestiğinizi tekrar dikersiniz. Bu bir yıl içinde şu, şu şunlar büyüdüğü zaman tekrar tabii buralardan bu kafalar büyüdüğü zaman buraları kapatacak. Son derece güzel bir görüntü, daha güzel bir, hoş bir görüntü ortaya çıkacak. Buna adım gibi eminim. Çünkü daha önce çok yaptık bunu. Ee, kafa kısmını kesip bitkinin alt yavrularını büyütmesine yardımcı olabilirsiniz. İleriki zamanlarda bunlar büyüdüğü zaman alttakileri alıp şu bedenini boşaltıp sade üstte topaç gibi topaç gibi halinde de bırakabilirsiniz. Yani her halükarda bu bitki illaki yukarıya doğru büyüyemeyeceği için bir yerlerden yavru patlatacak. Yani bitkinin doğal şeyi budur. Gerçi bütün bitkilerin çalışma şeyi budur yani. Bunların da şuradan, yani bak şöyle girin, kafayı kesin. Bu kafayı kestim. Şimdi buradan tekrar aradan giriyorum. Yani burada da göstermek biraz şöyle, şuradan makasınız dediğim gibi kala, yani sabit kalacak olan dallara zarar, yapraklarına zarar vermemek. Makası şuradan geçirdiğiniz gibi tekrar kesin. Bu. Bu bitki şimdi buralardan, şuralardan ve buralardan tekrar patlatacak. Şimdi kestiğimiz bu kafa kısmını eğer keserken yaprak yine dediğim gibi yaralanmışsa, bak mesela bu birazcık yaralanmış. Bunu hiç şeye koymayın. Yani yaprağı dikecekseniz yaprağı hiç karıştırmaya gerek yok. Yine kırarken hiç acele etmiyorum. Yavaşça, hafif hafif oynatarak Yaprakları kırıyorum. Yaprağı da kırarken eğer şu kafa kısmını tekrar dikecekseniz bunun formunu siz ayarlayacaksınız. Yani alt açıklığını, alt dikilecek, yani toprağa dikilecek yer burada atıyorum bir santim kadar açtığınız zaman o ona yeterlidir. Formunu, formundan bahsetmek kastettiğim şudur. Şuradaki yapı, yani şu dizayn. Şu dizaynı siz üstten arada yaprak kırarken üstten de bakın. Formunu yakaladığı zaman, yani bir yuvarlak olduğu zaman, çünkü yarın bitki büyüdüğü zaman <coughs> eğer bir tarafki yaprağını çok kırarsanız bu sefer bitkinin merkezi öbür tarafa kaymış olur. Yani merkezden kastım burada görüntü bu tarafta çok yaprak olur, bu tarafta az yaprak olur. Onun için kırarken üstten sürekli bakın şu şekilde. Ne zaman şu yuvarlağı yakaladınız, alttan da bir santimi açtınız. Ondan sonra yaprak kırmaya gerek yok. Şunu, bu zaten zamanla üstten çiçek açacağı için biz bunları da kullanacağız. Onu da size hemen anlatacağım. Bunu buradan makasınızla kesip alın. Şu şekilde. Kestiniz, aldınız. Bu kafayı, şu kafayı zaten ayrı bir yere koyun. Onu çünkü tekrar aynı bu şekil kırk beşliğe, yüz dörtlüğe değil bak. kırk beşli yani beş buçukluk çapındaki viyole dikeceğiniz. Tekrar söylüyorum. Toprağı hafif nemli olabilir ama kesinlikle can suyu vermiyorsunuz. yedi gün sekiz gün sonra hafif bir su verebilirsiniz. Yine söylüyorum, eğer can suyu diye ıslatırsanız yaz, yazın bir ihtimal diyeyim de yine de olmaz. Ee, dikip can suyu verirseniz Echeveria modellere bitkiniz çürüme yapar, haberiniz olsun. Bunu tekrar dile getirelim. Şimdi buna gelelim. Bunda ne işlem yapacağız? Bunda yapacağımız işlem şudur. Öncelikle şu çiçek açacak olan yeri, burayı kesiyorum. Burayı attım. Çünkü bu benim bir işime yaramayacak. Biliyorsunuz sukulentlerde çiçek e, bitkiyi yavaşlatır. Büyümesini durdurur. Çünkü çiçek bütün e, bitkiye gelen besini çiçeğe, çiçek kendine alır yani. Onun için biz genelde sukulentleri, yani burada üret, üretimde olduğumuz için pek çiçek açtırmayız. Açsa da hemen keseriz ki tekrar bitki büyümesine devam etsin diye. Bunu ne yapacağım? Ee, bunu aynı yine çelikleme şekli yapıyorum buna. Her yaprak arası gibi, yani şöyle Göstereyim. Şimdi bak şuradan kestim. Şuradan da kestim. Bunu ben bir çelik yaptım. Şu. Bunlardan çok, yani şimdi biz keseceğimiz için çok çıkacak. Bunları evet yüz dörtlüye dikeceğiniz. Şunları. Ha buna olmaz mı? Olur. Buna da dikebilirsiniz. Yani kafayı dikerken kafaları diktiniz, bitti, yer kaldı. Bunları da bir, iki, üç, dörtlü şekilde oraya saplayarak dikebilirsiniz. Bunları da atmayın, ziyan etmeyin. Bunu da eğer dikerseniz bu da zamanla aynı bunun gibi şuralardan patlatır. Tekrar aynı bu, bu şekildeki sukulent olur. Devamı zaten elimde. Bunları ayrı bir yere biriktireceğim. Bunları ben yüz dörtlü viyolüme tekrar dikeceğim. Burada kestiğim öbür kafa var. Bak şimdi bu yaprak gördüğünüz gibi bak. Uç kısmı zedelendi. Bu, bu yaprak bir daha patlamayacak. Bunu da aynı şekilde hemen açıyorum. Kötü yaprakları atıyorum. Yaprağını kırdıktan sonra şu an benim istediğim açıklığa geldi. Üstten baktım. Şurada bir fazla yaprak var. Bunu da aldım. Bunu da kestim. Yine aynı işlemi buna da yapacağım. Şunu da alıyorum. Formu tam istediğim gibi olmadı. Evet, şu an ideal. Bu kadar. Bunun çeliklemesi, çoğaltması, bakımı bu kadardır. Çok değerli bir sukulenttir. Tavsiye ederim.